Kıskanç. Bak vallahi doğru söylüyorum, tanı arkadaşını. Ben doktor olacağım dedim, bu da tutturdu ben de doktor olacağım diye. Ama çok azimlidir ha. Kafasına bir şey koydu mu mutlaka yapar. Bak ben ortaokula geçtim, sağlık koluna yazıldım. Bu da tuttur. Berzan ne oluyor Allah aşkına? Sabahtan beri kıpır kıpırsın. Söyle de rahatla.
Ee, şey işte...
Ne işte?
Ben bir lavaboya gitsem olur mu?
Ya Berzan ya, bu muydu derdi?
Evet.
Ya ne alem adamsın sen ya. Hadi git gel.
Ben gideyim.
<laughs> Bu nedir?
Patron size kartını vermemi istedi.
Ne?
Hafta sonu birlikte vakit geçirebilmek için sizi yatına bekliyor.
Ne diyorsun sen be?
Ayrıca hayırı bir cevap olarak kabul etmiyor.
Bana bak. Hemen al şu kartını ve defol git gözümün önünden. Patronuna da söyle haddini bilsin.
Ayla.
Efendim?
Bir şey mi oldu? Yüzün düşmüş de.
Yok ya bir şey olmadı. Berzan kalkalım mı? Ben çok sıkıldım buradan.
Tamam tamam gidelim de ama niye böyle bir anda ciddi oldun? Anlamadım yani.
Gerçekten bir şey olmadı.
Eline ne oldu?
Yok. Elime hiçbir şey olmadı.
Bir eline bakabilir miyim Ayla? Ayla. Bu ne?
Şu yan masadaki adamın koruması gel. Berzan hemen bakma. Berzan! Ya Berzan! Geldi bıraktı işte bir yatta bir parti mi ne veriyormuş, beni davet etti.
Ne?
Ya işte densiz şey zengin züppenin teki işte, boş ver hadi gidelim kalk.
Gidelim.
Berzan!
Berzan!
Beyefendi! Beyefendi ne yapıyorsunuz?